Bitkilerde Jüpiter'de de Jüpiter'in genel olarak çerçevesine bakarsak böyle geniş yapraklı bitkiler oluyor daha çok. Yani büyük bitkiler, büyük yapraklar, pürüzlü yüzey. Mesela kokusu yayılan bitkiler, aromatik yayılıyor ya. Mesela nilüfer kokmuyor. Yasemin mesela kokusu yayılıyor. Mesela Yasemin, Jüpiter bitkisi. Manolya mesela. Manolya'nın kokusu yayılıyor geniş bir alana. Hanımeli. Mesela hanımeli muhteşem bir Jüpiter bitkisi. Mesela yaprağı büyük olmayabilir ancak kokusu yayılıyorsa zaten aromatik bitkiler Jüpiter özelliği gösteren bitkilerdir bunlar. <clears throat> Uçucu yağlar içeren bitkiler yani. Jüpiter tatlarında da mesela acı tat birinci tattır. Yani acı ve aromatik. Acı bitkiler ne yapıyor? Sindirimi hızlandırıyor. Toksinleri attırıyor. Karaciğeri temizliyor. Detoks yaptırıyor. Yani aromatik bitkiler, uçucu yağlı bitkiler. Mesela gazı ve şişkinliği giderir. Yani uçucu yağları olan bitkileri çoğu sıcak etkilidir. Yani ısıtıcıdır. Aşırı gazı atıyorlar. Bunlar gaz giderici bitkilere de simyada aslında karminatif deniyor. Hani spazmotik, böyle gaz çok fazla olduğunda kramp ya da spazm, ağır böyle sıkışma oluyor. İşte bu bitkilerin etkileri aşırı Jüpiter patolojisi için kullanılabiliyor. Yani gaz giderici, spazmotik. O şişkinlikteki ağrıyı gaz bir yandan sancı yapar, kramptır aslında. O zaman da antispazmotik, böyle rahatlatıcı, spazmı giderici, gevşetici diyebiliriz. Yani öyle bitkiler olabilir. Ve Jüpiter bitkilerinden en güzeli nane mesela. Nane ile melisa, antispazmotik bunlar. Hem de gaz giderici. Mesela rezene tohumu, karminatif, böyle ısıtıcı, gaz giderici. Anason, gaz giderici, ısıtıcı. Kakule, gaz giderici, ısıtıcı. Yani hepsi burada aromatik. Hepsi yoğun aromatik. Nane, melisa, rezene tohumu, anason, kakule, Jüpiter bitkileri. Mesela alternatif bitkiler de var Jüpiter özelliği taşıyan. Sindirimi, metabolizmayı değiştiren bitkiler, metabolizma hızını arttıran, azaltan, değişiklik yaratan metabolizma hızında. Acı alternatifler mesela karaciğeri iyileştiriyor. Enginar mesela. Ancak o acı değil ama enginar o da hepatik, böyle karaciğerle alakalı anlamına geliyor. Yenileyici anlamına geliyor enginarda. Mesela nane Jüpiter bitkisi olabilir ama Jüpiter patolojisine iyi gelen bitki. Fakat bir de Jüpiter'e uyumlayan bitkiler var. Yani inisiyasyon yapan.
Onları mesela yanınızda taşıdığınızda veya yanından geçtiğinizde bile etkisi var. Şimdi söylediklerim mesela Jüpiter patolojisinde aşırı Jüpiter'den dolayı rahatsızlığınız var. Karaciğer rahatsızlıkları. Bunları nasıl çözeceksiniz? Gazınız var, şişkinliğiniz var. Aşırı Jüpiter patolojisinden nasıl? Tabii ki nane, rezene, anason bunlar gaz giderici. Acı da ne yapıyordu? Detoksifikasyon sağlıyordu. Bu arada tabii Jüpiter bitkilerinin ne dedik? İnisiyatif etkisi nedir? Jüpiter bitkisi kullanırsak bize ne kazandırıyor aslında? Eğer bir Jüpiter bitkisi kullanırsanız zihninizi sınırların ötesine geçiriyor. Yani yanınızda taşıyorsunuz. Büyük perspektiften bakmayı sağlıyor. Mesela dar bakan kişilere Jüpiter bitkisi verin. Daha büyük perspektiften görmeye başlarlar. Böyle dar, dogmatik bakan kişilere Jüpiter çok iyi geliyor. Yani büyük resmi görmemizi sağlıyor. Vizyonunuzu genişletiyor. Bizi ruhsal alemlerle buluşturuyor. Mesela şentonik deniyor. Hani Çin'de böyle denir. Şen böyle bir enerjinin türü. Şentonikler hep enerjiyi, şeyi arttırır. Türkçe'de de ne denir? Şen şakrak. Yani şen kavramı oradan geliyor. Hani şentonik, keyif, neşe, coşku veren bitkiler. Mesela Holy Basil diye fesleğen, kutsal fesleğen. Türkiye'de pek bir türü yok. Hani normal fesleğene benzemiyor, böyle çalı formunda. Ama belli yerlere böyle dikilirse tabii ki olur. Holy Basil yanında durun ya da kokusunu alın, neşe veriyor. Holy Basil mesela Hindistan'da Tulsi deniyor onlara, Tulsi diye. Fesleğen türü olmasına rağmen değişik özellikleri var ve tıbbi açıdan da güçlü bir bitki. En kolay bulabileceğiniz Melisa. O da bir şantonik Melisa. Yani Jüpiter bitkisi örneklerinden verebileceğimiz veya kullanabileceğimiz nedir? İşte burada da görüldüğü gibi dul avrat otu. Yani dikenli bir ot. Geniş yaprakları var. Deve dikenine benzer. Kökü çok geniştir. Kendisi de çok büyüktür. Boyunuzu bile geçebilir. Dul avrat otu süper bir Jüpiter bitkisi. Çünkü karaciğere etki ediyor direkt. Sindirim sistemi, bağırsak florasını aynı zamanda düzenliyor. Yani dul avrat kökü detoks sağlıyor. Kökü kullanıyor genelde.